Ağaçlarda kestane, dökülür tane tane. Böyle bir yar sevdim ki şu Sinop'ta bir tane. Aha. Ablacığım gel. İsmi ne senin? Zehra. Sana da geçmiş olsun. Evet. Yavaş yavaş yavaş. Tamam. Tamam.
Köy ailesinin bu güzel mozaiğin en renkli, en güzel parçalarından bir tanesisiniz. İyi ki varsınız. Her zaman belediyemiz olarak her zaman yanınızdayız. Komşularımızın her daim acı gününde, tatlı gününde yanındayız. İyi ki varsınız diyoruz. Şenliğiniz şen olsun. Selamlar, saygılar.
Gönüllü A arıyoruz. İsim okumadan gönüllü A arıyoruz. Ağlı koltuğuna oturmak isteyen var mı?
Ve Hasan abimi de tebrik ediyorum. Kardeşimizden bize yakışırdı. Sağ olsun bizi üzmedi. Biz de onu üzmedik inşallah. Derneğimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah başka zamanda başka yerde görüşürüz. Herkese afiyet olsun. İyi günler.
Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz.